Günaydın Türkiye. Türkiye için hava tahmini 13 Ağustos 2025 Ankara'da güneşli. 17'den 29 dereceye, nem %45. Kuzeydoğu rüzgarı 5-15 km bölü saat. Atatürk Orman Çiftliği'nde piknik için ideal. Güneş kremi kullanın. İstanbul'da güneşli 20'den 28 dereceye, nem %55, batı rüzgarı 10 ile 15 km bölü saat. Kapalı çarşıda alışveriş için uygun. Dikkat İzmir'de. Şiddetli sağanaklar Konak'ı sarsabilir. 21'den 30 dereceye, nem %50, kuvvetli deniz esintisi 15'ten 25 km bölü saat. Kemeraltı'nda bir tiyatro gösterisine katılın veya Alsancak'ta yerel bira tadımı yapın. Antalya'da sıcak 23'ten 33 dereceye, nem %45, hafif güney rüzgarı 5-10 km bölü saat, Kemer plajı için harika. Yağış yok. Gece açık 16 derece, Ankara, 20 İstanbul, 21 İzmir, 22 Antalya. Yüksek UV indeksi, güneş kremi önerilir. Yaz havası ama İzmir'de dikkatli olun. İstanbul'da tarihi yerleri gezin ama İzmir'de kapalı mekanları tercih edin. Hoşça kal Türkiye.